Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz Super Bear Adventure oynayacağız. Burada bildiğim kadar skaterları göstereceğim. Şimdi girelim. Şimdi bildiğim bildiklerimi söyleyeceğim. İlk önce şeyden başlamak istiyorum. Kaplumbağa köyünden. Bakın zaten gözüküyor. Onların yerini göstereceğim. Herkes bilsin diye. Şimdi girsin. Şimdi arkadaşlar bir şurada bir, bir yer var ya şimdi. Durun. Heh, şurada şurada. Heh, şurada var ya işte. Buraya ben bir çıkabileyim. Evet, çıktım. Ve şurada bir skater olacak. Bakak. Gördünüz mü arkadaşlar? Dur bir daha almayı deneyeyim. Şu taraflardaydı. Gördünüz mü? Gizli çıkartma bulundu. Bir de su, şurada bir su var ya arkadaşlar. Suyun altında da var. Suda arkadaşlar çıkartma görünmüyor da aslında. İşte orada da bir çıkartma var. Sonuncusunu biliyorum burada. Üç tane skater biliyorum ben sadece burada. O da tam suda. Sunlara bir yakalanmayak. İşim bitti. Şuraya bir çıktım ya. Şimdi su ağacının üstüne çıkalım. Sonra o ağacın üstüne çıkalım. Sonra bunun üstüne çıkalım. Şuna çıkalım. Şuraya çıkalım. Ve heh, buralarda bir yerlerde bir böyle... Uy, korktum be. Oh. Arkadaşlar sanki bir şey geliyordu. Şurada bir skater var işte. Burada işte gördünüz mü? <laughs> Burada bildiğim kadar bunlardı. Şimdi kay Ayı köyüne geri dönelim. Evet. Şimdi hmm, kar dünyasına gidelim. Böyle sırayla göstereceğim. Bildiğim kadarlarını göstereceğim. Birisi Fly mı neyse surlarda var. Göstereceğim ben. Bakın zaten gözüküyor.
İnşallah abone, like alan olanları inşallah zengin ve arabası olur. Bizim hiç arabamız olmadı, eskiden oldu. Yok, surlarda olmadı. Hmm, nerelerdeydi? Su tarafları bir çıkalım, bir arayalım buraları. Tam hatırlamıyorum bazen yerleri. Ekran kasabilir. Heh.
Çorbayı isteyip beraber
Hmm, su taraflarda yoktu arkadaşlar. Heh, su tarafta bir tane bir şey var. Suda bir sandık var. Bir de suda şey var. Son iki tane kaldı. Bekleyin. O da sanki ikincisi nerede hatırlayamadım. Bir şuraya da bir çıkalım.
Aldın mı alalım? Ee, tabii olur. Ama işte anneannem babaannem sağ olsun. Her şeyi bir ağızda söylediler. Yani işte şimdi bu
Şuradan bir kendimizi fark etmeden bir gezelim diyecektim. Ee, e, <laughs> kaldım ben burada arkadaşlar. Şuraya bir gidelim. Arkadaşlar boşuna gittik. De, ama sanki heh, su tarafı diyorum işte. Orada bir tane secret var.
Ne yapıyorsun ya? Video mu çekiyorsun?
Evet, video geldim arkadaşlar. Gelmedim de ateşlikle konuşmadım. Mikrofonumu kapatmışım arkadaşlar. Burada işte su tarafa giderseniz vardı. Bir tane boss'un bir şeyi vardı. Gözüküyor mu? <laughs> Son bir tane kaldı. Bu video bir kez hızlı olabilir. Hmm, nerelerde olabilir başka? Su taraflarda. Bir düşüneyim. Su taraflarda vardı sanki. Heh, bu taraflarda var. Şunları bir bin saat sürecek. Hop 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 hop. Bazen kişiler suraya açmış ama ben açamadım. Su tarafı işte. Burada ne var arkadaşlar? Nasıl açtınız? Biz de öğrenmek istiyoruz da.
Şimdi su, su taraflarda bir tane skater olacak. Arkadaşlar Fly, sanki adı Fly. Penguen uçuyor. Şimdi yine kaplumbağa dünyasına gidelim. Kaplumbağa değil de Ayköy'üne. Ee, çöl kaldı. Çölde de durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Belki bir tane daha da video çekebilirim. Son bir de çöle gidelim. Çöl nerede? Ama maalesef sınırları bilmiyorum. Söyleyeyim mi? <laughs> Söylüyorum ve şurada bir tane mağara var ya. Park. Adı neydi ya? Mor, morbal yapan kişiler işte. İşte orada bir mağara var. Böyle kırmızı tuş. İşte oradaki dünyaya girdiğimizde oradakilerini bilmiyorum maalesef. Orada skaterlar var mı diye. Ama o kesin vardır. Şimdi böyle bir iki tane bir ev var ya işte. Orada bir orada bir skaterlar olacak. Hoppala çıktık. Şu tramboli çıkar. Şimdi böyle su köşelere bakacağız. Şöyle. Bakın. Bir tane daha da göstereceğim. Hmm. Nerede? Değil. Durun ya. Heh. Sırası. Labirent değildir, yok. Şöyle. Yok, buraya gelme gelme gelme. Şuraya bir çıkalım. Labirent yoktur. Evet, yokmuş, kolay. Şuradan. Aa, aa doğru ya, ben çıkmayacaktım. Arkadaşlar ben çıkmayacaktım. Şurada bir tane bir skater var. Görüyor musunuz? Bu da son kartımızda. Ve bitti bu da. Başka nereye gideceğiz? Bir de he tamam hatırladım. Bir çıkalım. Ayköy'üne geri dönelim. Bir de küçülme büyüğü vardı ya. Şurası. Arkadaşlar gizemli gizemli videosu gelsin mi desem gelsin ama like alırsa. Neyse ya like atmasa da bir şey olmaz. Fare şeyinde fare değil ya. Koca ev işte. İşte son orası kaldı arkadaş. Geldim arkadaşlar, bir gidelim. Belki bosslara da çekebiliriz. Çok şeyler var çekeceğimiz. Şimdi ama bazen gidemediğim yerler var ama Yok, aklımda şöyle bir şeyler var da. Ee, burada bir tane dolap var ya, su dolap. İşte burada bir su dolabın üstüne çıktığında şey var. Ne diye? Skater var. Elmalı. Göstermiştim ayrıca. Su bakkal vardı ya. Şuraya bir çıkabilsem. Heh. Çıktım. Su tuşa basalım. Şuraya geçelim. Şuraya. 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 Ve şuraya çıkayım. Şuradan şöyle çıktık. Gördünüz mü? Burada bir elmalı şey var. Hoppala aldık. Hayır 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 ya, ne yaptım? Ocağa düşme, ocağa düşme. Oh. Şimdi ikinci katta var mıydı? Hmm, hatırlamaya çalışayım. Evet vardı. Orada tuvalet var mıydı? Yani lavabo. Neyse gideriz şimdi. Şöyle şuraya bir gidelim. Oo, havalara uçtuk, havalara. <gasps> Oo, nasıl da geçtim. Şimdi de e, şuradan aklımda bir şey vardı ama. Evet. Geldi. Ama belki gidemeyebilirim ya. Ama biliyorum işte. Bir tanesini gösterebildim şu an. Başka hatırlamıyorum. Ama ikincisini göstereceğim. Burada başka var mıdır? Bilmiyorum. Ya ben buraya neden çıkıyorum ya? Heh. Evet, burada anahtar var. Almayacağım. Hayır. Şimdi şunu bir alırsak. Ama ben bunu sürmeyi bilmiyorum ya. Ya neden düştün? Ay çıktım çıktım arkadaşlar. Ben hiç bunu dokunmadım, bilmiyordum ama öğrendim. Arkadaşlar gelip gelip geliyorum. Arkadaşlar galiba bu da sonuncuydu hatırlarsam. Skater gözükmüyor burada ya. Uf, sinirlendim şu an. Tamam ama bu kadarcık diye hatırlıyorum. Ay köyüne gidelim bari.
Bakalım başka var mı? Dur dur geldim arkadaşlar. Bakayım. İki tane bilebilmişim. Arkadaşlar. Sonra Alper mızıkçılık yapıyor. Hı. Arkadaşlar bu kadarcıktı. Devamı gelmesini istiyorsanız belki gelirse. O da tam su mağarada olur. Onu belki çekeriz. Gizemli videolar gelecek, hiç efsanevi. Sudaki var ya. İşte onları çekebiliriz. Bugünkü videomuz böyle. Skater'lar gösterdik bildiğim kadar. Bay bay. Bugünkü videomuz böyle. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.